Tutun. Ne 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 ne. Kafamı kesme.
Şaka mı? Kanka.
Şapşal ya. Şapşik misin sen? Motosiklet nasıl?
Evimize Evime geldim sonunda. Evim güzel ev.
Benim bu gibi ev. <laughs> Şuraya motosikleti de park edelim şuraya.
Oğlum artık bizim bir meslek sahibi olmamız lazım değil mi?
Ana bir sonraki videoda yapacağız. Ve eğer bu video 10 görüntülenme alınırsa bu videonun devamı gelecek ve kedi babayla goril baba yeni iş alacak. Pardon, bu videoya 5 görüntülenme alırsa kedi babayla kedi goril ev alacak. Neyse hadi gel kanka ya, yatalım artık yeter.
Harbiden. Video bu kadardı.
Bir dur dur. Bir dur dur. Ya kanka gelir misin artık şu eve? Günaydın baba.
Ya yeter. Neyse. Yok abi bekleyin geliyor. Ya tamam kanka harbiden de artık benim dediğim bir seviye çeker misin?
Hadi kardeş kardeş. Çat. Ses.
Geldim hadi.
Ah,
Oh. Kanka videoyu bitirdin mi?
Biliyorum biliyorum ya. Hadi neyse hadi yatma zamanı. Daha yatacağız kedi kanka, ne video bitirmesi. Gel yatalım hadi. Siz de iyi geceler çocuklar. İyi geceler baba. Şunu kapat. Hadi hadi de iyi geceler kedi kanka.
İyi geceler.
Neyse arkadaşlar, video bitmiştir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. En uzun çektiğim video oldu. Kaç dakika olmuş? 37 dakika olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun devamı için 5 görüntülenme ve 2 like alırsa bu video arkadaşlar. Pardon 3 like alırsa arkadaşlar, 5 görüntülenme ve 3 like alırsa bu videonun yenisi gelecek ve artık Goril Babayla Goril Kedi iş alınacaklar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sen de bay bay de Efe.
Bay bay.